Onları inşallah o açıklamalarda sizlere göstereceğiz. Ve İstanbul'da inşallah 3. Uluslararası Havaalanını, Havalimanı'nı da o kapsamda takdim edeceğiz, göreceğiz. Ve aynı şekilde limanlarıyla, aynı şekilde bunun yanında bütün turizm noktasında atacağımız farklı yatırıma yönelik adımlarla, müzelerle bu adımları göreceksiniz. 3. Boğaz Köprüsü tamamlanacak. Kıtaları deniz altından birleştiren biri yaylı, raylı, diğeri ise lastikli sistem dediğimiz tekerlekli araçlar için olmak üzere iki tüp geçit adeta yer altında yeni bir dünya oluşturuyor. Raylı sistemi 2013'te zaten açacağız. O devam ediyor. Gezdim, gördüm, hamdolsun hızla gidiyor. Fakat raylı sistemin yanındaki o lastikli sistemi de yine burada sizlere animasyonla onun da takdimini yapacağız. İstanbul'da mevcut 235 kilometrelik raylı sistem ağını 2023 yılına kadar en az iki katına çıkarıyoruz. İstanbul'da iki yeni kongre merkezi, yeni bir uluslararası fuar merkezi, uluslararası temalı bir eğlence parkı, yeni müzeler ve yeni marinalar inşa edilecektir. Alışveriş alanları ve diğer sosyal donatılarla desteklenmiş yeni kruvaziyer limanları olacak. Galata Port ve Haydarpaşa Port projeleri hayata geçirilecektir. Biliyorsunuz bu projelerin önünü kestiler. Ama inşallah şimdi bu projelerin önünün de açılacağına inanıyorum ve bunlar İstanbul'umuza çok farklı zenginlikler katacak. Ankara'ya gelince Ankara'da toplu taşıma ihtiyaçlarına uygun olarak öncelikle 2 yıl içinde 44 kilometrelik metronun bitirilmesi ve 2023'e kadar ilave metro ve tünel hatlarının yapılması hedeflenmektedir. Ankara Esenboğa Havaalanı ile şehir merkezi arasına raylı sistem kurulacaktır. Ulus Tarihi Kent Merkezi Kentsel Dönüşüm Programı kapsamında 210 hektar alandaki Ankara Evleri özelliği taşıyan tarihi bir bölge oluşturulacaktır. Tabii bu arada yine Kuzey Ankara biliyorsunuz Girişi olarak şu anda TOKİ ile Ankara Büyükşehir Belediye'mizin yapmakta olduğu binaların tam karşısında bu defa Selçuklu mimarisiyle ağırlıklı olarak orada da aynı şekilde yapılanmalar da şu anda başladı. Onlar da süratle devam edecek ve böylece Ankara'ya çok daha farklı bir şekilde girmiş olacağız. Bir tarafta kendi tarihi mimarimizi göreceğiz. Bir diğer tarafta da modern mimariyi görmüş olacağız. İstanbul'a girişimiz de böyle olacak. Ankara'da bugüne kadar yaşamış tüm medeniyetlerin sergilendiği bir medeniyetler parkı inşa edilecektir. Ankara serbest ticaret bölgesi kurularak yılda 3 milyar dolarlık ihracat yapılacaktır. Savunma sanayi üssü olma yolunda Ankara'nın potansiyeli artırılacak, katma değerli teknoloji üretimine ağırlık verilecektir. Yine aynı şekilde dünyanın ilk 100 savunma şirketi içerisinde Ankara'dan firmaların da girmesini hedefliyoruz. Geliyorum İzmir'e. İzmir'de Kuzey Ege Çandarlı Limanı inşa edilecektir. Şu anda ihalesi yapıldı ve dünyanın ilk 10 en büyük limanından bir tanesi olacak. Alsancak Limanı iyileştirilecektir. Dünya standartlarında bir kruvazör limanı İzmir'e kazandırılacaktır. Ege bölgesinin kalbi konumunda olan İzmir'in ulaşım alanında en yüksek kalitede karayolları ile tüm bölgelere bağlantılarının iyileştirilmesi çalışmaları başlatılmıştır. Menderes, Aliağa arasında faaliyette bulunan Egeray projesi kuzeyde Bergama, güneyde Selçuk'a kadar genişletilecektir. Deniz taşımacılığına ağırlık verilecek. Üçkuyular Mavişehir arasında Körfez'den köprü veya tüp geçitle geçiş sağlanacaktır. Kentsel dönüşüm projeleriyle İzmir'in yenilenme ve kentsel planlamaları iyileştirilecektir. 9 Eylül Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörlüğü kampüs alanı yakınlarında toplam 10.000 öğrenci kapasiteli yeni kız ve erkek öğrenci yurtları yapılacaktır. Türkiye Hazir, Hedef 2023. Beşinci ve son ana başlık. Lider ülke Türkiye. AK Parti Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğini stratejik bir hedef olarak görmektedir. Bu hedef doğrultusunda attığımız adımlar Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinde yeni bir dönem başlatmıştır. Bazı Avrupa ülkelerinin haksız ve temelsiz muhalefetine rağmen AK Parti Avrupa Birliği'ne tam üyelik yolunda gereken adımları atmaya devam edecektir. Kıbrıs Türk halkının güvenlik ve refahının sağlanması için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda uluslararası saygınlığını ve etkinliğini artırmak için bugüne kadar gösterdiğimiz çabayı bundan sonra da göstereceğiz. Türkiye ile Orta Doğu coğrafyası ve insanı arasındaki yapay sınırları ve sahte duvarları ortadan kaldıracağız. Türkiye'nin çıkarlarını gözetirken Orta Doğu'daki komşu ve dost ülkelerinde bu işbirliğinden faydalanması için çaba göstereceğiz. Balkanlarda siyasi istikrar ve toplumsal huzura katkı yapmak AK Parti hükümetlerinin birinci önceliği olmuştur. Bu politikaları bundan sonra da uygulamaya ve Balkan halklarıyla, devletleriyle olan ilişkilerimizi güçlendirmeye devam edeceğiz. Türk Cumhuriyetleri ile vizeleri karşılıklı olarak kaldırmaya, siyasi diyaloğu artırmaya, ticareti teşvik etmeye ve sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerini desteklemeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, çok değerli arkadaşlarım, aziz milletim, bu noktaya kadar sıraladığım projeler ve vizyon 2011 seçim beyannamemizin çok kısa bir özetidir. Seçim beyannamemiz incelendiğinde her konu başlığı altında son derece detaylı biçimde projelerimiz, projeksiyonlarımız, vizyonumuz görülecektir. Hiçbir konuyu, hiçbir sorun alanını dışarıda bırakmamaya özen gösterdik. Tabii bu her şey demek anlamına gelmez. Dedim ya, birçok konular güncellenecektir. Türkiye'nin güncel her meselesini cesaretle ele aldık, almaya devam edeceğiz. Çözüm önerilerimizi, hedeflerimizi ortaya koyduk. Ayrıca bu beyannamede yer almayan o bazı büyük projelerimizi dediğim gibi önümüzdeki haftalarda kamuoyuyla paylaşacağız. Tekrar etmekte fayda görüyorum.
Seçim beyannamemizde yer alan her proje enine boyuna müzakere edilerek, derinlemesine incelenerek, kaynağı, takvimi gösterilerek beyanname içine alınmıştır. Bu beyanname bizim de, ülkemizin de, aziz milletimizin de gelecek 12 yılda elinden düşürmeyeceği bir yol haritası olarak hazırlanmıştır. Beyannamede ortaya koyduğumuz hedeflerin her birini biz ulaşılabilir hedefler olarak tespit ettik, üzerinde çalıştık ve adımı böyle attık. 8,5 yıllık deneyimimizle, yaptıklarımızla, eser ve hizmetlerimizle bu beyannamedeki hedeflerimizi de gerçekleştireceğimize samimi olarak inanıyoruz. Sıkça ifade ettiğim gibi 3 Kasım 22 Temmuz arası AK Parti'nin çıraklık dönemi. 22 Temmuz 12 Haziran dönemi AK Parti'nin kalfalık dönemi olmuştur. Şimdi 12 Haziran'da artık ustalık dönemini başlatıyoruz. Daha büyük projelerle, daha büyük yatırımlarla Türkiye'yi güçlü bir dünya devleti yapmak için vizyonumuzu ortaya koyuyoruz. Gayret bizden, destek milletimizden, tevfik Allah'tan diyoruz. Bu millet Allah'ın izniyle her şeyi başarır. Biz milletimize inanıyoruz. Milletimiz de bize inansın. Bugüne kadar inandık, hep başarılı olduk. Bundan sonra da yine milletimizin bize olan inancı inşallah başarılarımızın teminatı olacaktır. Bu millet inandığında, bu millet birbirine güvendiğinde, bu millet bir ve beraber olarak, kardeş olarak birbirine kenetlendiğinde her engeli aşar ve her hayali gerçeğe dönüştürür. 2011 seçimlerine işte bu vizyonla giriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümüne işte bu ruh ve heyecanla hazırlanıyoruz. AK Parti'nin 2011 seçim beyannamesi ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum. Katkı verenlere, emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun diyorum. Her şey Türkiye için dedik. Durmak yok, yola devam dedik. Şimdi de milletçe hep birlikte diyoruz ki Türkiye hazır, Hedef 2023 tekrar hayırlı olsun diyor.
Bizim hedefimiz 2023. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin 100. yılında lider olma yolunda ilerlesin.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kalkınsın her alanda. Şahlansın.
Neredeyse 1,5 saat sürdü diyebiliriz. 2'ye 10 geçe gibi başladı. Başbakan Erdoğan seçim beyannamesini açıklamaya 5 ana başlıkta topladı. Hemen onların üzerinden geçelim. Uzun bir konuşmaydı. Belki başından beri dinleyemediniz, takip edemediniz. İleri demokrasi dedi birinci başlık olarak. Büyük ekonomi dedi, güçlü toplum dedi, yaşanabilir çevre ve marka şehirler dedi ve lider ülke dedi. Bu başlıkların tek tek altını doldurdu ama Türkiye Hazir Hedef 2023 başlıklı bu seçim beyannamesinde tüm başlıklara da değinmedi. Önümüzdeki günleri 15 günlük periyotları işaret etti ve yavaş yavaş animasyonlarla yapılacak projelerin animasyonlarını yavaş yavaş kamuoyuna